Şimdi arkadaşlar bu derste e, bazı terimler kullanacağım sizin için. Mesela e, nefes alışı uzatmak gibi ve hatta nefes al ve dolu kal gibi terimler e, kullanıyor olacağım. Bu şu demek, nefes al ve dolu kal derken nefesi alıyorsun. En tepede nefesi yumuşakça tutuyorsun. Kas katı olmayacak. Sakin bir yerde, böyle tolere edilebilir bir düzeyde bu nefesi içimizde tuttuğumuz bir yer olacak. Dolu kal demek bu demek, tamam. Şimdi sırt üstü yatarak başlayalım. Sırt üstü yat, dizlerini bük ve ayak tabanlarını yere getir. Topuklarını dizlerinin altına yerleştir. Ve ellerin ister kalçanın iki yanında avuç içleri tavana dönük olsun, ister avuç içleri böyle kalçaya dönük, yere dönük de olabilir. Hangisinde omuzların daha rahat ediyorsa. Bunların hiçbirinde rahat etmiyorsan dirseklerini büküp ellerini alt karnın üzerinde dinlenecek şekilde de yerleştirebilirsin. Gözlerini kapat ve nefes alışverişine dikkat getirmeye başla. Önce bir zemini hisset, arka bedene değen. Bedenin zeminle temasını hisset. Ayak tabanları, kalçanın arkası, üst sırtın arkası ve kafatasının gerisi. Şöyle bir nefes verip bulunduğun yere doğru bedeni bir ağırlaştır. Sonra aldığın ve verdiğin nefese dikkat getirerek ikisinin süresini eşitle. Bir sayı vermek işi kolaylaştırıyorsa bunu yapabilirsin. Mesela dört al, dört ver gibi. Fakat iç ritmini dinleyerek, bedeni hissederek de bu ayarı yapmak mümkün. Aldığın nefes ve verdiğin nefes birbirine eşit oranda akıyor. Zorlamıyorsun, itip çekmiyorsun, sakin. Ve yavaş yavaş aldığın ve verdiğin nefesin süresini eşit tutarak bu süreyi adım adım uzatmaya başla. Yani mesela dört verdiysen, dört al dört ver yapıyorsan, beş al beş ver yap birkaç tur. Veya sayısız iç ritmini hissederek yapabilirsin. Yine en son sınırına gitmediğin, zorlamadığın bir yerde olduğundan emin ol. Yavaş yavaş hem verdiğin nefes hem aldığın nefes eşit oranda uzamaya başlıyor.
Eğer zorlamıyorsan bunu bir küçük daha uzat. Sınırı azıcık genişletiyoruz nefes kapasitesini. Bir sonraki nefes verişini tamamladıktan sonra şimdi doğal akan nefesine dön. Ve sağ dizini göğüs kafesine doğru çek. Sol dizini göğüs kafesine doğru çek. Ellerini dizlerin arka alt tarafına doğru yerleştir. Şimdi aldığın nefesle gözlerini açabilirsin. Aldığın nefesle iki ayak tabanını tavana doğru gönderirken iki kolu da geriye doğru uzat. El tırnaklarını yere göm. Dizler hafif bükük olsun ve kalçanın arkası yerde. Verdiğin nefesle en başa dön. Elleri dizlerin arkasına koy, topuklarını gevşet ve kalçanı düşür. Bir tane daha yapalım. Aldığın nefesle topuklar tavana, el parmak uçları geriye, ön alt kaburgalar içeri. Verdiğin nefesle en başa dönüyorsun. Şimdi aldığın nefesi içinden dört sayarak bu harekete gir, bu poza gir. Evet. Verdiğin nefesi hiç saymadan başa dön. Bir tane daha aldığın nefesi içinden dört sayarak açıl. Ayak tabanları ve parmak kökleri tavana, avuç içleri geriye. Verdiğin nefesle en başa dön. Verdiğin nefesi hiç sayma yok. Aldığın nefesi beş sayarak açıl. Yani aldığın nefesin süresi uzuyor, belki hacmi de biraz genişliyor. Verdiğin nefesi hiç saymadan başa dön. Aldığın nefesi bir kez daha beş sayarak açıl. Verdiğin nefesle en başa dön, hiç saymadan. Aynen. Aldığın nefesi şimdi altı sayarak açıl. Uzuyor aldığın nefesin süresi. Hareket biraz yavaşlıyor. Göğüs kafesi parlıyor nefesle. Verdiğin nefesle en başa dönüyorsun. Aldığın nefesle bir tane daha altı sayarak açıl.
Verdiğin nefesi hiç saymadan başa dön. Çok güzel. Şimdi aldığın nefesi altı sayarak açıl ve en tepede, pozun en nihai halinde bir say içinden ve dolu kal. Verdiğin nefesi hiç saymadan başa dön. <clears throat> Aldığın nefesi altı sayarak bir daha açıl. En nihai halinde bir sayı dolu kal. Verdiğin nefesle en başa dön. Çok güzel. Şimdi aldığın nefesi altı sayarak açıl. Bu sefer iki sayıyorsun içinden dolu kalarak. Verdiğin nefesle en başa dönüyorsun. Sonuncusunu yapalım. Aldığın nefesi altı sayarak açıl. İki sayı dolu kal. Verdiğin nefesle en başa dön. Ayak tabanlarını yere koy, ellerini bırak. Şöyle derin bir nefes boşalt ağızdan. Oh. Ve buradan bir yan yatıştan geçerek kendini ayağa kaldır. Ayaklarının arası kalça mesafesi. Bana doğru dönük yapabilirsin Pınar. Şimdi eller iki yanda serbest ama elleri böyle aşağıdan iki yandan böyle kolları açarak otostop gibi kullanacağız. Şimdi aldığın nefesle kolları omuz mesafesinde aç ve otostopunu çek. Ayak parmaklarının ucuna doğru yüksel. Topukları havaya kaldır. Genel hareketimiz bu. Verdiğin nefesle aşağıya in. Bir tane daha aldığın nefesle açıl kollarla. Verdiğin nefesle aşağıya in. Şöyle göğsün aynen Pınar'ın yaptığı gibi açılsın. Şimdi aldığın nefesle açıl. Otostopunu çek ve yukarıda bir sayı dolu kal. Verdiğin nefesle aşağıya in. Bundan bir tane daha aldığın nefesle açıl. Otostopunu çek ve bir sayı dolu kal. Göğüs kafesin parlasın o dolan nefesle. Verdiğin nefesle aşağıya in. Aldığın nefesle yeniden açıl. Otostopunu çekerek iki sayı dolu kalıyorsun bu sefer. Verdiğin nefesle kollar aşağıya ve topuklar aşağıya. Aldığın nefesle açıl. İki sayı dolu kal yukarıda. Verdiğin nefesle aşağıya in. Şimdi aldığın nefesle poza gir. Üç sayı dolu kal.
Verdiğin nefesle aşağıya in. Aldığın nefesle açıl. Üç sayı dolu kal. Verdiğin nefesle aşağıya in. Ve şöyle bir nefesini rahatlat. Ve matının kısa kenarına doğru dön eğer o tarafta değilsen. Sağ ayağın önde kalsın, sol ayağını büyük bir adımla geriye doğru al. Kalçalar öne bakıyor, arka ayak parmakların hafif öne doğru bir açı yapıyor. Arka topuk yerde. Şimdi kalçalarını öne doğru hizaladın. Aldığın nefesle ön dizini bük ve kollarını yukarıya doğru kaldır. Birinci savaşçı yaptın. Göğsün hafif kalçanın önünde. Verdiğin nefesle pozu geriye doğru çekiyorsun. Aldığın nefesle bir daha poza gir. Pozun genel hali bu. Arka ayağın dışını bas. Verdiğin nefesle pozdan geri çık. Aldığın nefesle poza gir. Bir sayı dolu kal. Göğüs kafesi dolsun nefesle. Verdiğin nefesle pozdan çık. Aldığın nefesle poza gir. Bir sayı dolu kal. Verdiğin nefesle pozdan çık. Aldığın nefesle poza gir bir kez daha. İki sayı dolu kalıyorsun bu sefer. Verdiğin nefesle çıkıyorsun pozdan. Aldığın nefesle bir kez daha gir. İki sayı dolu kal. Verdiğin nefesle pozdan çık. Aldığın nefesle poza gir ve üç sayı dolu kal. Göğsü geriye yatırmadan verdiğin nefesle pozdan çık. Aldığın nefesle gir pozun içine ve üç sayı dolu kal. Verdiğin nefesle pozdan çık. Arka ayağı öne al. Ön ayağı geriye al. Topukların arasında kalça mesafesi genişlik olacak. Arka ayak parmakların hafif öne dönük, kalçalar öne dönük, omurga uzun. Şimdi önce bir nefes uyarlaması yapmadan iki kere poza girip çıkalım. Aldığın nefesle ön dizi topuğun üzerine gelecek kadar büyük, arka ayağın dışını bas. Kollar yukarı, verdiğin nefesle çık. Aldığın nefesle ön dizi bük ve kolları kaldır. Verdiğin nefesle pozdan çık. Şimdi aldığın nefesle poza gir. Bir sayı dolu kal. Parlatsın nefes göğüs kafesini, kalbin etrafını. Verdiğin nefesle pozdan çık. Aldığın nefesle poza gir. Bir sayı dolu kalırken arka ayağın dış çizgisini daha da kökle. Verdiğin nefesle pozdan çık. Aldığın nefesle gir pozun içine, bu sefer iki sayı dolu kalıyorsun. Omurga uzuyor, göğüs kafesi parlıyor. Verdiğin nefesle çıkıyorsun. Aldığın nefesle bir daha gir. İki sayı dolu kal, arka bacak güçlü.
Verdiğin nefesle pozdan çık. Şimdi üç sayı dolu kalmalı yapalım. Aldığın nefesle poza gir. üç sayı dolu kal. Verirken geri çık. Aldığın nefesle poza gir. üç sayı dolu kal. Verdiğin nefesle pozdan çık. Arka ayağı öne al. Ve şöyle bir nefesini rahatlat. Oh, Pınar sen böyle biraz matının ortasına doğru geriye gidebilirsin. Tam seni görelim diye. Aynen. Şimdi aldığın nefesle sandalye pozuna gel ve kollarını kaktüs kolları yap. Dirsekleri büktün. Verdiğin nefesle bacakları biraz düzelt ve bir suya dalar gibi kolları ileriye uzat, sırtı yere paralel hale getir. Avuç içleri yere dön. Dizleri biraz bükebilirsin. Aldığın nefesle yeniden sandalyeye otur ve kaktüs kollar yap. Verdiğin nefesle Tadasana'ya gel. Bacaklarını düzelt, ellerini indir kalçanın yanına. Şimdi aldığın nefesle dizlerini bük, sandalyeye otur, kaktüs kollar yap. Çek kürek kemiklerini. Verdiğin nefesle bacakları birazcık düzelt. Dizler hala bükük. Ardha Uttanasana gibi öne doğru uzan, bir suya yüzeyinden dalıyorsun sanki. Aldığın nefesle sandalyeye otur ve yeniden kollarını bük. Verdiğin nefesle Tadasana'ya gel. Şimdi nefes uyarlaması yapacağız. Aldığın nefesle sandalyeye otur. Bir sayı dolu kal. Verdiğin nefesle suya dal. Aldığın nefesle yeniden sandalye ve kollarını bük. Bir sayı dolu kal. Verdiğin nefesle pozdan çık. Aldığın nefesle sandalye ve kaktüs kollar. Bir sayı dolu kal. Verdiğin nefesle suya dal. Aynen, hiç tutmuyorsun burada. Aldığın nefesle yeniden sandalye, kollar ve bir sayı dolu kal pozun nihai halinde. Verdiğin nefesle pozdan çık. Çok güzel. Aldığın nefesle sandalyeye otur, kolları çek. İki sayı dolu kal. Verdiğin nefesle suya dal. Aldığın nefesle sandalyeye otur, kollarını çek. İki sayı dolu kal. Verdiğin nefesle Tadasana. Aldığın nefesle sandalyeye otur, kollar. İki sayı dolu kal. Verirken nefes suya dal.
Aldığın nefesle sandalye ve kollar ve iki sayı dolu kal. Verdiğin nefesle çık. Aldığın nefesle sandalyeye otur, kolları çek. Üç sayı dolu kal. Verdiğin nefesle suya dal. Aldığın nefesle sandalyeye otur. Kolları çek. Üç sayı dolu kal. Verdiğin nefesle pozdan çık. Sonuncusu. Aldığın nefesle otur sandalyeye. Çek kolları. Üç sayı dolu kal. Verdiğin nefesle dal aşağıya. Aldığın nefesle sandalyeye otur. Kürek kemiklerini çek. Üç sayı dolu kal. Verdiğin nefesle pozdan çık. Şöyle bir nefesini rahatlat. Ve buradan sırt üstü yat. Dizler bükülü, ayak tabanları yerde. Avuç içlerin kalçanın iki yanında. Kolları geriye uzatacağız. O yüzden yeriniz olsun. Eğer yeriniz yoksa biraz matın alt ucuna kaymak isteyebilirsiniz. Şimdi aldığın, en önce eller kalçanın iki yanında, avuç içleri yerde. Ayak tabanlarıyla yeri iterek kalçayı kaldır aldığın nefesle ve kollarını başının gerisine doğru uzat. Verdiğin nefesle kalçayı yere getir ve ellerini de kalçanın iki yanına koy. Başa döndük. Genel hareketimiz bu. Bir tane daha yapalım. Aldığın nefesle kalçayı kaldır, kollarını gönder. Verdiğin nefesle elleri getir kalçanın yanına. Şimdi aldığın nefesi uzatarak kalçayı kaldır ve kolları geriye gönder. Böyle onu bir vurgula. Aynen. Büyüyor aldığın nefes. Verdiğin nefeste hiçbir müdahale yok. Kalça yere, eller kalçanın yanına gelsin. Aldığın nefesle kalçayı kaldır ve kolları kaldır. Aldığın nefes uzasın böyle sakız gibi. Büyüt o aldığın nefesi. Verdiğin nefesle başa dön. Verdiğin nefesle hiç uzatmadan direkt aşağı indiriyorsun. Bir tane daha. Aldığın nefesi uzat. Kolları kaldır yukarıya ve geriye. Bir sayı dolu kal burada. Verdiğin nefesle başa dön. Aldığın nefesi uzatarak yüksel.
İki sayı dolu kal. Verdiğin nefesle başa dön. Aldığın nefesle yüksel, uzat aldığın nefesi büyüsün, yavaşlasın hareket. Ve yukarıda üç sayı dolu kal. Verdiğin nefesle direkt aşağıya in. Şöyle bir nefesini rahatlat. Sağ dizini göğüs kafesine çek, sol dizini göğüs kafesine çek. Ellerini dizlerinin üzerine yerleştir. Ellerinle dizlerinin ağırlığını hisset. Ellerinle dizlerini sürekli tutarak hiç bırakmadan aldığın nefesle dizlerini uzaklaştır. Verdiğin nefesle dizlerini göğüs kafesine doğru çek. Hı hı. Aldığın nefesi içinden dört sayarak dizleri uzaklaştır. Verdiğin nefesi içinden dört sayarak dizlerini göğüs kafesine çek. Bundan bir tur daha yap. Bunu tamamladıktan sonra aldığın nefesle içinden beş sayarak dizleri uzaklaştır. Verdiğin nefesi içinden beş sayarak dizleri göğüs kafesine çek. İki turda böyle yap. İki tur bunu yaptıktan sonra aldığın nefesi içinden altı say dizleri uzaklaştır. Verdiğin nefesi altı sayarak dizlerini göğüs kafesine çek. Birkaç tur bundan yap. En son nefes verişini tamamladıktan sonra sağ elini bırak, sağ ayağını yere koy. Sol elini bırak, sol ayağını yere koy. Şöyle bir nefesini rahatlat. Ve bir yan yatıştan geçerek kendini bir oturuşa doğru kaldır. Ayaklarını bağdaşa getir. Eğer kalçanın alt, yakınlarda varsa kalçanın altına bir minder koymak beli rahatlatır.
Ellerini bacaklarının üzerine ya da kucağına rahat bir şekilde yerleştir. Uzun omurganı bul. Gözlerini kapat. Gözlerini kapamak rahat hissettirmiyorsa bakışlar tek bir noktada odaklı da olabilir. Önce kendi doğal akan nefesini bir bul. Nefes verişini tamamladıktan sonra aldığın nefesi içinden beş say, beş tut ve beş ver. Kesintili bir nefes değil bu. Nefes alırken beşe kadar sayıyorsun. Dolu kalıyorsun, beş sayıyorsun. Nefesi verirken beş sayıyorsun. Zorlamadan, sakin. Bir sonraki tur. Aldığın nefesi beş saymaya devam et. beş tutmaya devam et. Ve verdiğin nefesi altıya uzat.
Bir sonraki nefes verişini tamamladığında doğal akan nefesine dön. Aldığın ve verdiğin nefesi olduğu gibi sadece izle. Ellerini birleştir kalbin önünde. Nefes verişinle beraber pratiğimizi sonlandırmak için başımızı eğelim, ellerimize doğru. Namaste.